Merhaba. Biz bugün kamyonu tamir edeceğiz. Evet Defne. Bununla sıkman daha kolay olabilir. Evet. Parçayı buraya takalım. Bu vidayı buraya takalım.
Babaya tamir ettim. Kendime koyuna taktım.
Al bakalım, bunu da tamir et hadi. Burayı sıkar mısın Defne?
Merhaba arkadaşlar. Defne ve babası Mesut içeride kamyonu tamir ediyorlar. Ben de onlar için portakal suyu hazırlayacağım.
Anne bakın ben.
Bak bakalım anne yapmış mı şeyler. Ben de lastikleri tamir edeyim.
Hoş geldin. Size portakal suyu hazırlıyorum.
Bu ne?
Onlar pipet.
Bu benim. Bu babanın, bu da benim.
Evet, doğru. Hadi onları bardakların içine koyabilirsin istersen.
Tamam.
Ben de portakal suyunu sıktıktan sonra içine koyacağım.
Bak, içinde koy bunu. Bu benim.
Evet.
Bu da babanın. Bu, bu da küpe.
Doğru. Evet, doğru anneciğim.
Bu da babanın.
Evet. Şunları da sıkalım.
Son olarak bu damperi buraya takmalıyım. Takamıyorum. Defne, bana yardım edebilir misin? Tabii ki beklerim. Hoş geldin.
Dur.
Bunu takamıyorum. Nasıl takabiliriz?
Ne için?
Bunu buraya takmam gerekiyor. Nasıl takabilirim?
Böyle.
Heh, portakal suyu hazır. Defne. Defne bir gelebilir misin?
Dur. Demişim.
Bitti. Ellerim çok kirlendi. Bana şuradan peçete verebilir misin lütfen?
Dur.
Şurada şurada bak, sehpanın üzerinde. Şurada. Teşekkür ederim. Şimdi portakal suyunu bardaklara doldurabiliriz. Hadi bakalım.
Bunu bana doğru önce.
Evet, önce sana.
Baba da
Hop. Şimdi babaya.
küpe koydum.
Aferin, sen pipetleri koy bakalım.
Kopayamadım bunu.
Bak bunu açmamız gerekiyor. Onu koparmayacağız.
Neden?
Bak şöyle. Gördün mü? Bu şekilde bir süs.
İşte oldu. Sonunda.
Merhaba Mesut. Evet.
Merhaba.
Biz geldik.
Bu hani.
Hangisi benim Defne?
Bu.
Bu mu? Teşekkür ederim. Sen mi yaptın?
Bu da anne bu.
<laughs>
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Bakıyorum da kamyonu da tamir etmişsin. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Ben Olmadı ne? Pipeti çıkamıyorum. Bu da anne.
Okuyor musun? Evet. Başka neler varmış?
İki amut. Hani oku bebeke.
<laughs> Tamam ben okuyayım. Ver bana kitabı Defne. Burada üzüm var ve armut var. <laughs>
Karnı da doydu Defne.
Tamam.
Kitabı okumaya bırakalım mı artık?
Yok. Yok. Okusun.
Tamam. Sen yardımcı olur musun? Burada ne var söyler misin bebeğe?
Muz.
Bu peki?
Muz.
Bu nedir babacığım?
Karpuz.
Evet. Defneciğim, Ece'nin kıyafetleri yıkandı, tertemiz. Bunları dolabına katlayıp kaldırman gerekiyor.
Giysin bunları.
Giysin mi?
Hı?
Tamam o zaman siz babayla giydirin bebeği.
Tabii.
<laughs> Ben geliyorum.
Defne, hangilerini giydirmemi istersin? Şimdi de üstünü giydireceğiz.
O da,
Evet.
Evet.
Ben size bir görev daha vereceğim.
o da bu.
Aa, nedir Ayşe?
Defne bak ne buldum.
Ne oldu?
Bu senin bebeğinin beşiği. Mesut, bunları birleştirmemiz gerek.
Tabii, bakabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkür ederim Defne. Birisine verebilir misin? Teşekkür ederim. İşte bu kadar. Teşekkür ederim Ayşe. Ve sonuncusu.
Bu da sonuncusu.
Bu da son parça.
Evet.
Defne bak, bebeğinin beşiği hazır işte.
Evet, gayet sağlam olmuş.
<laughs> İçine örtülerini koymalıyız. Yatak. Hadi yastığını koy bakalım.
Bebeği de yatırmak ister misin?
Üzerini örteceğiz. Yatır bebeği.
Evet, gel beraber yatıralım.
<laughs> Çok güzel bir yatak yaptınız bana. Burada mışıl mışıl uyurum. Sana iyi uykular Ececiğim. Hadi bakalım bu kalan kıyafetleri de dolaba yerleştirin siz. <laughs>
Tabii ki. Defne, birlikte yapalım mı?
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Çıkarayım onları.
Evet, onu alayım ben.
Al.
Şuraya koyalım. Asalım bunları babacığım. Teşekkür ederim. Bunu da alayım. Evet.
Tonton da senin çişten açtım.
İzleyeyim mi ben? Tamam.
Ayına almadım. Kendi dondu.
Tamam.
Bu da doğru.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Bakın bize ne getirdim. Defne bak, bu bir patates kızartma seti. Patates kızartması yapalım mı? <laughs> Galiba karnınız acıkmadı.
Tamam.
Acıktınız mı?
Bu ne?
Babacığım, bu patatese tırtık şeklini vermek için.
Bu ne yapacak mı bu?
Evet.
Evet.
O yapacak.
Evet.
Hadi o zaman sen bu hamurdan tırtıklı patates yapmak için böyle kes, olur mu?
Kesecek onu. Bunu bununla kes.
Tamam, bıçakla da kesebilirsin.
Tamam. Mesut, sen peki patatesini burgu mu ya da tırtıklı mı istersin?
Ben tırtıklı istiyorum.
Tamam, o zaman bu aparatı takacağız.
Soğan mı doğradın?
Bu da piş.
Tamam.
Bunlar elin piş olur.
Tamam. O zaman sen yap.
Hadi bakalım. Bu hamuru buraya koyalım.
Tabii ki. Evet.
Başına
Tırtıklı patateslerim taze taze. Oo. Bu böyle çok uzun. Biraz keselim.
Tırtıklı patates hazır.
Defne, biz de parmak patates yapalım mı? Bak nasıl yapacağız biliyor musun? Hamuru buraya koyuyoruz. Bu aparatla da bastırıyoruz. Bak Defne.
Bakma bana ya da etme.
Teşekkür ederim.
Ben hayvan durdurdum.
Parmak patates de hazır.
Bu ne?
Defneciğim, bu ekmek, bununla sosisli yapabiliriz. Bunun için mor hamur kullanabiliriz. Al bakalım.
Bize sosisli yapabilir misin Defne?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
İçine koydum.
Aferin. Sosisli de hazır. Mesut, siz sosislinin üzerine biraz sos sıkabilirsiniz.
Ben de sıkacağım.
Tabii ki. Tabii ki.
Çıkacak mı bakalım?
Çıkacak mı bakalım?
Ben sana yardımcı olayım mı?
Hı hı.
Aa. Bakalım. Çok güzel oldu.
Ne? Çok çıkıptın mı?
<laughs> Ben de biraz patatesin üzerine baharat yapacağım.
Ya.
Bakın.
Çok güzel görünüyor.
E ne demiş?
Evet, her şey hazır. Buyurun bakalım, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Defne yiyebiliriz.
Ya açatın cam.
Tamam, aşağıdan tutacağım. Bak, parmak patates.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hangi?
Ben çok hastayım.
Ayşe, senin ateşin var, böyle olmayacak. Ben bir doktoru aramalıyım.
Evet. Tamam, hemen geliyorum. Tek tek.
Çıkart.
Çıkıttı.
Doktor Defne Hanım, hoş geldiniz. Ayşe çok rahatsız, ona biraz yardımcı olabilir misiniz?
Doktor Defne, ne yapacaksınız şimdi?
Evet. Ciğerlerim çok donmuş.
Ciğerlerim çok mu dolmuş?
Peki ne yapmamız gerekiyor Defne Hanım?
Yine bu iş büyük vereceğiz.
Peki başka bir şey yapacak mıyız?
Bir de hava vereceğiz. Baş, bir de adamı masaj, başka bir şey yapmayacağız.
Teşekkür ederim. Defne Hanım, başka bir şeye gerek var mı?
Evet.
Şey, hava demiştiniz. Havayı ne zaman vereceğiz acaba?
Hayvan da bu. Buna hava veriyoruz kalk.
Tamam, kalkayım.
Hava için yardım eder misin?
Size mi yardım edeceğim? Tabii ki, ne yapmam gerekiyor?
Şimdi anne, anneye nefes alacağız. Kapağını açıyoruz. Böyle açıyoruz.
Defne Hanım, bunlar nedir acaba?
Bunlar nefes almak için. Bunu tak bakalım.
Tamam, hemen takıyorum.
Ve annemin nefes almak için. Demeyeceğim. Şöyle bunun tadına bakacağım. Daha iyi misin?
Teşekkür ederim Doktor Defne, sayende çok daha iyiyim. Burnumun açıldığını hissediyorum.
Kesme dersin.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve şurubu, annesi şurubunu işte.
Hoşça kalın. Tabii.
Hani işte anne. Bunu işte.
Şurubunu içtin mi Ayşe?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çilekli karpuzluyum işte.
Karpuzluymuş. Çok güzel.
Biraz daha içeceğim de.
Merhaba, Baba Kız Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın.
Ne?
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben açık bir çay alayım lütfen.
Tabii ki. Ufaklık bir şey ister mi acaba?
Yok, teşekkür ederim. Şimdi bebeğimin mama saati. Annesi onun mamasını verecek.
Ben çay koyacağım.
Hay aksi, biberon, bez, yedek kıyafet, oyuncak, maması nerede? Oo, üzgünüm tatlım, mamanı unutmuşum. Şey pardon, çay iptal, ben gideyim, bebeğimin mamasını unutmuşum da.
Mama yapardı.
Ee, siz mi yapacaksınız?
Evet, evet Defne, biz yapabiliriz değil mi mamayı? Hadi yapalım o zaman. Sebze püresi yapalım mı? Yiyebilir değil mi?
Evet, patates havuç varsa bu çok iyi olur.
Evet, hepsi bizde var. Yapabiliriz. Defne, başlayalım. Defne, ben kettle'dan biraz su koyayım. Sen de ocağa koyabilir misin?
Kaynadı.
Alabilirsin. Evet. Evet. Bunu da. Bebek için küçük bir kap. Defne, bunun içine biraz püre koyabilir misin? Evet. Teşekkür ederim.
Tamam tamam. Bak senin için mama hazırlıyorlar.
Mamamız hazır.
Ah, çok teşekkür ederim. Şimdi yedirelim. Ah canım ya, çok acıkmış. Al bakalım. Artık çayımdan bir yudum alabilirim. Hmm, size çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Rica ederiz. Baba Kız Kafe'ye her zaman bekleriz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Tabakları. Bu dolap neden arıza yaptı sence? Yumurtalar da bozulacak. Ne yapacağız bunları?
Bunları da yiyebiliriz.
Öğlen yapalım, yiyelim o zaman bozulmadan, tamam mı? Bardakları nereye koyacağız?
<laughs> Defne ve babası bebek evinde oyun oynuyorlar.
Bunu da koyabilir miyiz? Evet. Aa, Defne dışarıda süt de kalmış. Bunlar bozulacak Defne. Dolabı bir an önce yapmamız lazım.
Ben şimdi onlar için tatlı yapacağım. Vanilyalı puding. Önce sütü koyalım.
Yemeğe ne zaman başlayacağız?
Şimdi paketi tencereye boşaltalım.
Aa bak Defne. Ocakta bir şey çevirmek için. Bak.
Ocağı açalım. Ve karıştırıyoruz.
Ne kokusu anlamadım.
İnek kokusu.
İnek mi? Nasıl inek kokusu? Sanki böyle daha güzel bir şey kokuyor. Yemek olabilir mi bu?
Hı.
Anneye gidip baksak mı bir? Ama biz de burada yapıyoruz. Tamam, biz devam edelim Defne.
Kaynayana kadar karıştırmam gerekiyor.
Bunları sabitlemek istiyorsan.
Birazdan olur.
Bundan da yedi mi?
Bu ne peki?
Bu da bu da.
Tamam. Biraz tabağıma koyabilir misin?
Hı.
Büyük kaşıkla koy bence.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Defne, ayranımız varsa biraz da ayran koyar mısın? Pilavla güzel olur.
Tamam.
Evet, işte oldu. Tatlı çok güzel kıvam aldı. Şimdi kaselere boşaltalım ve bir an önce soğusun.
Tamam bu yok çok güzel oluyor baba.
Evet.
Yoğurt da koyayım, seninkini de koyamıyorum.
Teşekkür ederim Defne.
Güzel de yedim.
Pizza yiyeceğiz. Bir dakika. Oh.
Bakıyorum da kokuyu almışsınız. <laughs> Size tatlı yaptım.
<laughs>
Kaşığı alayım.
Evet.
Bu da babamın.
Evet.
Evet.
Al bakalım kaşığını.
Teşekkür ederim Defne. Sıcak olabilir, dikkat et ama, olur mu? Teşekkür ederim Ayşe.
Sana veriyorum. Sıcak ama. Defne dikkat et.
Çok sıcak Defne. Hmm. Ayşe, ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Çok güzel olmamış mı Defne?
Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.